Bir sabah kalabalıkların içinde kaybolduğumuzu düşündüğümüzde aslında en derin yalnızlığın o kalabalıkların tam ortasında gizlendiğini fark ederiz. Çevremizdeki milyonlarca insan, onların gürültülü sesleri, sıkışmış düşünceleri ve alışkanlıkları bir şekilde hepimize dayatılan bir kabuk gibi üzerimize yapışır. Bu kalabalıklar tıpkı bir tür modern esaret gibi bizleri sürekli olarak kimliklerimizle tanımlar ve tanıdık olmamız gereken rollere sürükler. Ama gerçek şu ki, kalabalığın ortasında yalnız kalmanın tek yolu o kalabalığın içinde olmamaktır. Emil Cioran bu gerçeği çok sade ve çarpıcı bir şekilde ifade eder. Kalabalıklar içinde yalnızlık hepimizin içsel bir boşluğunun, bir eksikliğinin yansımasıdır. Birçok kişi etrafındaki herkese, her şeye bağlanmaya çalışırken tam da bu bağlar içinde kaybolur. Birçok insan dünyaya ait olmak adına o dünyayı kabul eder. En büyük yalnızlık ise kabul edilen bu dünya ile barışmayı başaramayanlarda başlar. Toplumun yazdığı senaryoya uymak, bireysel kimliğin kaybolması demektir. Ne yazık ki çoğumuz bu senaryoyu sorgulamadan yaşarız ve böylece içinde bulunduğumuz kalabalıklara sıkışır, etrafımızdaki her şeyle özdeşleşiriz. Herkesin aynı şekilde düşündüğü, hissettiği, davrandığı bir ortamda kayboluruz. Oysa gerçekte kalabalıklar yalnızlık değil, kaçış yaratır. Kalabalıklar en derin yalnızlığımızla yüzleşmekten kaçmak için inşa ettiğimiz savunmalardır. Bu kaçışın ardında bir korku yatar. Kendi yalnızlığımızla yüzleşmekten, kendi benliğimize dönüşten korkarız. Çünkü bazen yalnız kalmak bizi kendimize yabancılaştırır. Kendimizi bulmak, anlamak, hissetmek, içsel derinliklerimize ulaşmak zorlayıcıdır. En kolay yol her şeyin dışarıda olduğunu düşünmek, toplumsal normlarla, kurallarla ya da başkalarının bekledikleriyle huzur bulmaya çalışmaktır. Ama o huzur sahte bir huzurdur, bir yanılsamadır. Cioran'ın söylediği gibi kalabalığın içinde yalnız kalmak aslında o kalabalığın içinde olmamakla mümkündür. Çünkü yalnızlık dış dünyadan değil, iç dünyamızdan gelir. İçsel bir boşluktan, bir eksiklikten değil, bir tamlıktan, bir bütünlükten doğar. İçimizdeki en derin yalnızlık kendimizi kaybettiğimizde değil, en çok kendimize yabancılaştığımızda hissedilir. Kalabalıklar, toplumsal baskılar, herkesin aynı yolda yürümeye zorlanması, içsel kimliğimizin kaybolduğu alanlardır. Bir anlık özgürlük ise yalnızca kalabalıklardan uzaklaşıp kendimize dönmeyi başarmaktır. Kendi varlığımızı, içsel kimliğimizi bulmak, kalabalıkların gürültüsünden kaçmakla mümkün olabilir. Bazen yalnız kalmak, gerçek benliğimizle tanışmanın ilk adımıdır.
O zaman fark ederiz ki en büyük yalnızlık başkalarının beklentilerinden, toplumun dayattığı kimliklerden ve sürekli kabul arayışından kaynaklanır. Oysa gerçek yalnızlık kendimizi bulduğumuzda başlar. Cioran'ın bu düşüncesi bir insanın özgürlüğünü kazandığı, kendi yolunu çizdiği, kimliklerin ötesine geçebildiği bir felsefi derinlik sunar. Kalabalıklarda kaybolmaktansa orada olmamak, sadece başkaları için var olmayan bir benlik inşa etmek içsel bir dönüşüm sürecidir. Yalnızlık aslında bir başlangıçtır. Kendimizle baş başa kaldığımızda kalabalıkların bir yanılsamadan ibaret olduğunu anlarız. Bu gerçeklik bizi özgürleştirir. Sonsuz kalabalıkların ortasında yalnızlık bir cesaret işidir. O cesaret ki var olmak, gerçek benliğimizle yüzleşmek, aradığımız mutluluğun aslında bizde ve içimizdeki dünyada gizli olduğunu fark etmektir. Çünkü kalabalıklar arasında yalnız kalmanın tek yolu orada olmamaktır.